Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Balkın Bıçak ailesinin ürün yelpazesinden çok kısa bahsetmek istiyorum arkadaşlar. En solda gördüğünüz ABS sap 2 numara Balkın Bıçak yekpare arkadaşlar bu. 2 numara siyah moblen sap. Tırtıksız ekmek bıçağı. Yine lazerli diye de piyasada söylenen tırtıklı ekmek bıçağımız. Bilemeye çok nadiren ihtiyacı olan ürünler. Bunu alan ve kullanacak olanlar çok bilemeye ihtiyaç duymayacaklardır arkadaşlar. 1 numara kırmızı moblen sap şef bıçağı. 2 numara yeşil moblen sap şef bıçağı. Yine 2 numara ABS sap şef bıçağı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz 5 numara spatula. Her numarasını yapıyoruz arkadaşlar. Hepsinden hemen hemen bir ürün koymaya çalışıyorum ki aklınızda fikir oluşabilsin diye. Değerli arkadaşlar, moblen saplardaki renklere değinmek istiyorum birazcık. Kırmızı saplar genelde et için kullanılan, bakteri çakışması olmasın diye yalnızca et için kullanılan renklerdir. Siyah sapı istediğiniz bir ürüne kullanarak, kendi belirlemiş olduğunuz bir ürüne kullanarak, onun dışında kullanmasanız iyi olur. Piyasada en bilindik, aslında standartlara uygun olan kullanım şekillerinden önce bahsetmiş olayım. Kırmızı et için, siyah, düzeltiyorum, sarı tavuk için, deniz ürünleri için mavi, yeşiller sebze türevleri için. Turuncuları meyve için kullanabilirsiniz. Lakin bir önceki videomuzda meyve bıçaklarından bahsetmiştik ve görsellerini sizlere göstermiştik. Onları kullanırsanız çok daha sağlıklı olur. Ev kullanıcıları için siyah, turuncu istediğiniz ürünlere kullanıp yalnızca o ürünler için kullanırsanız, atıyorum tavuk ve türevleri için, siyahı ciğer için ayırabilirsiniz mesela arkadaşlar. Kırmızı da ciğere çok uygun oluyor. Şöyle söyleyeyim, et kırmızıdır, kırmızı renk insanların aklında kalıcı olsun diye. Sarı tavuğun rengine çok daha yakın olduğundan dolayı beyaz et türevi. Deniz ürünleri, deniz mavi, mavi moblen, mavi saplar genelde onlar için kullanılıyor. Ürünlerimiz, ürün yelpazemiz arkadaşlar size hitap edecek ne aklınıza gelirse tamamıyla yardımcı oluyoruz. Demiş olduğumuz gibi tekrar bileme hizmetimiz Maltepe ve çevresinde mevcut. Sizlere yardımcı oluruz. Anlaşmalı kargolarla isterseniz arkadaşlar Türkiye'nin her yerine verdiğiniz siparişlerinizi ulaştırıyoruz. Hepinize bizi izlediğiniz, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Numaramızı tekrar vermek istiyorum sizlere. Her türlü siparişiniz için 0507 183 57 82, 507 183 57 82 numaralı telefonla irtibata geçerseniz WhatsApp'tan yazabilirsiniz, direkt arayabilirsiniz. Çağrı atarsanız biz döner sizi ararız. Her türlü ürünlerimizde sizlere yardımcı oluyoruz. Bir konuya daha değineyim arkadaşlar. Kalınlıklarımız, ürünlerimizin kalınlıkları 3 milim. Elinizde dönmeyecek şekilde ürünler, A kalite ürünler arkadaşlar. Daha inceleri sert cisimlere geldiği zaman özellikle kasaplık bıçaklarda kemiğe gelen ürünler ağızları bükülüp elinizi kesebilirler. 3 milim, 2,5 milim bunlar çok ideal kalınlıkta olan ürünler. Bu şekilde tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Atıyorum büfe türevi yerlerde arkadaşlar daha ince ürünler tercih edilebiliyor. Sucukları, salamları daha ince kesebilmek için tercih edebiliyorlar. Her ürünün piyasada bir karşılığı var. Bizim ürünlerimiz bu şekilde. Tekrar izlediğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.